Senden kırk liraya aldı, yaptı kırk liraya.
Öyle deyince kırk lira aldı.
Şimdi kuşlarımızın yanına gidiyoruz. İstanbul'dan herkese selam. E, aynısını gene yaparsa oksitlenmeyi.
Neyi?
Su kaçınca mı oluyormuş oksitlenme?
Herhalde. Dedi su kaçtı mı dedi. Yani yıkandı mı demek istiyor.
Ama biz iyi de camlar kapalı oluyor, nasıl?
Yıkarken niye su kaçtı mı diyor. Yok dedim yani yıkattırdım ama dedim tesiste gelirken dedim. <coughs> Öyle su kaçması olmadı dedim.
Ş- şeylerde neydi bu tepe gibi koyuyorlar yolların şeyine.
Burada mı Mustafa geldi? He.
Gelmişlerdir belki. Erken mi gelmişler?
Aha bizim şeye araba park etmişler ya.
Evet, sen nereye park edeceksin oraya.
Aha şuraya. <laughs> Mustafa.
Arabanın şeyini kaldırayım. Cüzdanım alayım mı?
Dur lan neye iniyorsun hemen?
İniyorum ben, sen dur park et.
Tamam in.
Tamam, sen benim cüzdanımı da al telefonundan.
Ben geriye geleceğim.
Tamam, gel. Kapattım. Ben karşıya geçeceğim. Evet. yirmi gün sonra geldik kuşlarımızın yanına. Bakalım. Tabii köye götürdüklerimizi getirmedik. Orada beş tane kuş kaybettik. İki tanesini kaçırdık, gelmedi. Burada uçurduğumuz kuşun iki, üç, üç tane burada uçurduğumuz tane yok. Arka tepeli kaçırdık. Üç tanesi de öldü. Selam. Nasılsınız?
Yavru gördün mü kocaman?
En son çıkan yavru hangisi?
Sağdaki.
Beyaz kuyruklu olan.
He he.
Ha, Gıdır'ın
Selamünaleyküm cemaat.
Aleykümselam.
kanadını kuyruğunu kestiği yavru hangisi?
Kanada kuyruk.
Şu ortadaki mi? Paça.
Şu anda bir sıkıntı var mı Mustafa abi kuşlardan?
Yok.
Hastalık.
Köyden getirdiğim feriyi uçurmamız lazım. Kanadı bantlı hayvanın daha.
Kötü.
Şey yok, hastalık hastalık yok.
Hayır Furkan diyor ki Mustafa abiyle biz yaptırıyor diyor.
Ya
O zaman yaptır Furkan dedim. Ben dedim kuş getirmem o zaman.
Dedim Mustafa abiye sorarım dedim.
Aa, dolapta koymuşsunuz buraya yuvalık şeyi, güzel olmuş.
Yaptırırsan dedim sen bilirsin.
Ha, öyle dışarıya koy.
Ya yok öylesine yaptık da yani bir şey yapacağız. Ama ne bileyim nasıl olacak, nasıl edeceğiz bilmiyorum yani.
Bilmiyorum ben Furkan'dan daha kuş beslemem çünkü kuşun başında durmuyor. Ben yem alacağım, bir sürü para vereceğim yeme.
İyi işte, durmadığı daha iyi, size kalıyor, kuş uçurursunuz, daha iyi değil mi?
Furkan bana kuşlarına baktıracak. Daha bu saatten sonra şey der miyim? İyi dedim Mustafa abi sana öyle dediyse.
Vallahi biz terapiyi atıyoruz burada bak. Şey Hıdır.
Ya
He.
Biz beynimizi boşaltıyoruz burada, öyle hoş oldu ki yani bak.
Vallahi bana söyledi. <laughs> Söyledi. Hıdır kuşlarını alsın abi dedi. Bir şey yeniden kümes yapalım. Masraf yapalım.
Ama o çocuk da ilgilenmiyor ki nasıl yapacağız, nasıl yapacağız.
Ya kuşlarının başında durmuyor.
Değil mi? Onun parası da yok ben sana söyleyeyim.
Yani
Çağ çocuğuyla uğraşırsan yap abi. Fark etmez.
o getirir bir daha uğramaz. Filanca yerdeyim der, gider iki ay gelmez, üç ay gelmez.
Ya gelmiyor ya.
kuşu bırakır. E ne o zaman kuşlar ne uğraşıyor o zaman ya? Ne işi var ya?
Heves seviyor da.
Arada bin haftada bir sefer gelir buraya sizin yanınıza uğrar.
E, ama heves edemiyorsa gelsin baksın gitsin burada.
Abi ben Antalya'dayım, İzmir'deyim.
Ya
Bizim kuşları da beğenmiyor ki o. Herhalde.
Ama onun İzmir'den o resim, gönderdiği resim şeyler çok güzeldi kuşlar.
nerede burada bir ta iki tane bir makine var abla bir görsen.
Çakmaklıyı gördün mü uç, uçtuğunu?
Uçuyor ama.
Uç,
Ya o bakma sen anlamıyor çocuk kuştan ya.
uçurdunuz mu abi bunları?
Uçuruyoruz uçuruyoruz biz.
Şurası hepsi tüye girmiş.
Tüye giriyor.
Ay köyden getirdiğim Ferik çok güzel şey ya.
Ya hepsi aşırı, evet tüy hep buraları ya.
Direkt uçur dedi arkadaş da.
Köyde, köye gittik, beş tane kuş kaybettik.
Dört tane uçuruyor daha uçuralım dört az az uçuralım tüydeler ama.
Bu da tüy de şuna baksana ya.
Tek.
Bu ayna kuyruk Ankara'dan getirdiğim bu.
O niye?
Ha.
Ayna kuyruk ha onun eşi de öldü ya.
Öldü ya.
O oradaki ölen.
O değil senin kuşu ölen ya.
Buradaki?
Burada nerede vardı hani?
Buradaki de hani vardı ya.
Ha onu bilmiyoruz ki onu
Ya boynu dönük vardı ya her.
Mis,
Furkan onu gelmiş a, a, kümesten çıkarmış.
miskiler birisi hast, öldü erkek burada uçurduğumuz.
O, o kanadını ağrı gele.
Bak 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 buna bak bak.
Ay kurban olurum ben sana.
Bu bu var ya hasta bir vardı ya bak bak.
Düzelmiş.
Büyümüşsün sen.
Ya işte. Düzelmiş mi?
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Aferin oğlum.
Ama uçacak abi böyle hemen.
Ha?
Aferin kızıma.
Bunca şeyden taklattığıyla kuş iyi olmaz.
Ama şey oldu ya, güzel oldu o.
Böyle ayağı tırnağı yerden değer değmez çekecek yukarı.
Burada şov yapıyor ya. Millet
Yani
Yapsın.
gelince görüyor bir şey zannediyor ya. Sen öyle deme.
yavrunun rengi ne oldu Mustafa abi?
Asıl bak bu. Buna bak sen. Bak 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 bak. Bu çok
O hangisi?
çok felaket bir şey bu.
Ha. Diş, dişi mi o?
Erkek. Hıdır çok felaket o ya.
Dumanlı.
Bak şey ya. Tüyde tüyde Hıdır bu.
Bu da tüy, hep kuşlar.
Hep
Ya daha bunlar herhalde tüyden çıkmaları bayağı zaman alacak sanırım.
eyvah eyvah eyvah.
Buradaki kuşu uçurmayacaksın Aydın abi. Yanlış yapıyor.
Bak açtı mı?
Eyvah eyvah eyvah.
Abi tüydeki kuş uçmaz.
İndi mi lan?
Buna baksana kuştaki tüyü.
Tüy de tüy.
Çok çok tüy atıyorlar ya hayvanlar.
Canları yanıyor şimdi. Ama yavru.
Oy.
Baba senin.
Bu kadar alası yok mu bu kuşun ya?
Değişik geldi gözümüze vallahi.
Ama bembeyaz olmuş sana.
<laughs> Aynen re- renkler değişmiş gibi geldi gözümüze, değişik geldi.
Bunun tamamen beyaz olmuş. Senin hava gibi olmuş.
Ama şey ya kanatları düşük senin kuşlar. Niye böyle? Ya niye böyle mesela?
Duman erkek nerede? En son geçti.
Erkek değil o ya.
Yok duman erkek farklı yok.
Hani?
İçeride. İçeride bir ya. İçeride.
Kedi o tarafa gidiyor ya, kedi şey yapmasın.
Eşiyle
Hani?
Nerede kedi ya?
Nereden geleceği belli olur mu kedinin?
Yok yok ben diyorum. O bir tane senin kötü yavru vardı ya.
Kedinin bu.
Ha.
O da içeride.
Ya bu da taş gibi değil mi?
Kanalımıza kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
Ben anne seferli değil zaten o yavru ya. Ama o ayna kuyruğun babası halen elimde var. Halen durduruyor. Şimdi kuşu oynamaktan koyda uçuramadım.
Bu da o.
Mustafa abi bu şey iyi olmuş dişi. Hasta şeydi ya.
İyi değil.
Ha.
İçine kadar abi kuyruğdan kurtulamıyor.
Tüyden bir kuşlar. Güzel uçuyorlar değil mi?
Tamam tamamen kuyruğu bembeyaz vermiş ya. Kaçarak ya.
Ama çok güzel olmuş renkleri ya.
O da güzel oldu.
Damarı ya.
O tarafa gitme.
Bunun damarında şey yok. Ala verme yok.
Bu da şu Ankara kuşuydu.
Baba sazlıydı.
Şu da çok güzeldi de eşe öldü ya.
Bu da çok bulutlu uçuyor, o da uçuyor. Bu taklaya girdi.
Bu kuyruğunu yolduğumuz şu yavru he, senin kuyruğunu çekti.
Hangisi? Ha o o ha.
O da tüyde baksana fırça gidiyor. Kapıya bak.
Kafasını görmüyor musun?
Şimdi bunlar ekime ekime doğru mu çıkacak tüyden?
Ekim'den sonra var ya Aydın abi. Bunlar istediğiniz, istediğiniz şeyde kaldı. Uçuyor.
O yanına gitme, kedi usa kedi us şey.
Tüyden çıksın ondan sonra. Bu da çok güzel ya baksana.
Ekim'de kovalamaya başlayacağım.
Beyazın yavrusu var ha.
Yavru belli oldu mu?
Cidden mi?
Yok daha yok ya.
Çakmak mı? Anneye benzeyecek o. Ayna kuyruklara.
Hangisiyle eş oldu beyaz?
Şu çakmaklayla.
Baba beyaz mı?
Ha.
Ama o periyi ben
İyi, torun sahibi olduk şimdi. Bir tane büyüdü torun.
He vallahi.
İkinci.
Getir Feri'yi. O. Tüyde mi?
Abi şu anda yok, tüyde değil o.
Beyaz da bak uçmaya başlamış.
Tüyde değil. Peri tüyde değil. Bana halen bastı buraya getireceğim diye açmadı.
Yavruya bak. Ulan tamamen alavermiş ya.
Yeni başladı o da ya.
Bayağı uçmaya başlamışlar biz.
Ulan kanatlarında ses yok abi baksana.
Gidelim. Ya şimdi şu tüy şeyini bir atsınlar, o zaman belli olacak tam.
Ulan tamamen ayna ay, şey vermiş ya. Kuyruğu aynalı vermiş. Küçükken alaydı. Bu da erkek.
Daha değişiyor demek ki tüy attıkça.
Ha daha erkek. O bunun dişisi. Tabi bankadan, bankacıdan aldı.
Bir tane de şimdi tek dişi öldü ya eşi.
Bu ayna boylu şeyi bir tek oğlu bu kaldı.
O hangisi?
Erdoğan'a deyince o Fatih'teki sattığım adam eğer gelirse bunları da ona vereceğim.
Bak bir tane daha ala var orada.
Çorum.
Takla atıyor biliyor musun?
Çorum çıplaklar oynuyor zaten ha.
Öyle güzel uçuyor ki bu.
Bu da tüydü.
Hmm.
Mağara gittik gitti onun tepesine gitti. Burası iyi oluyor ya.
Ben muhabbet kuşlar da hep tüye girdiler.
Ya biz burada stres atıyoruz. Kuş mevzu değil de biz kafayı boşaltıyoruz.
Bunlar şey terapi terapi kuşlar.
Abi ben niye besliyorum? Ben onlardan şey buluyorum.
Evde bunalıyoruz vallahi billahi. Alakası yok.
Ya sizin burada olduğum sürece sıkıntı yok zaten. Ben giderken kuşları götürmeyeceğim zaten köye.
Ya bu Furkan bu Furkan Gel
Mustafa abiye dedim bak.
Biz on beş gün sonra yine gidiyoruz köye.
Kuşları bırakacağım ya.
Mustafa abi bu...
Tamam işte. Ha?
Dükkanda yer var mı?
Nereye burada uçurursun? Ama damızlıkları bunlar ben Ekim'de götürmeyeceğim çünkü şeyci şu camı kapıda yedi var.
Sen gelene kadar orada durur ya.
Oy sizi yerim ben. Ay ne kadar değişmişsiniz yirmi, yirmi günde ya. Vallahi billahi.
Ben buraya girip iki yüz para. Sonra gelmiyor. İşte. İçeride girdi bu kapıyı açıldı. Bu kapıyı, bu kapıyı yok kullansa olmaz mı?
Oldu böyle.
Değil mi? Bu kapıyı yok kullansın, bu taraftaki kapıyı ben kullanırım.
Bir tane buraya, bir tane buraya.
Ha, burası, burası işte duracak yine.
Orayı iptal et. Oraya kaynak yapacağım. Bir tane buradan açacaksın. Böyle açacaksın böyle.
Buraya da bak. Buraya da altına beton at. Hangi? Yani beton, beton, beton. Beton üstüne sürüsün işte. Çok sıcak olsun.
O tarafa gitmeyin.
Burası ön taraf kaplı da buraya beton olsun.
Bak kedi tehlikeniz var.
Beton.
Hı.
Betonun üstüne güzel olur. E yapılır yapılır.
Hoşça kalın.
Ama köpek kulübesini o
Sorun.